Hani olur ya, yedek kulübesinde futbolcu sahaya girmek için hazırlanır. Rıza Pehlevi'yi şu anda İngiltere'de oyuna sokmak için hazırlıyorlar ve sürekli Molla rejimiyle seküler İranlı halk arasındaki gerilimi tırnaklarının ucuyla kaşıyorlar sürekli. Aslında aynı durum İsrail'de de yaşanmakta. İsrail'de de dindarlarla sekülerler arasında çok kırılgan bir fay hattı var şu anda. Neden? Çünkü Haredi liderler biz gençlerimizi askere göndermeyeceğiz. Çocuklarımız kesinlikle Talmud ve Tevrat dışında, zaten orduda kadın erkek birlikte ne yaptıkları belli değil. Böyle seküler bir ortama çocuklarımızı göndermeyeceğiz diye devletin aldığı resmi karara baş kaldırıyorlar ve böylece ülkede bir kaos çıkıyor. Düşünün ki siz İsrail'li bir seküler ailesiniz. Çocuğunuz hayatını kaybetti. Demez misiniz kardeşim bizim çocuklarımız ölüyor ama bu Harediler müptezel gibi sokaklarda dua etmekten başka bir şey yapmıyorlar. Ülkenin %14'ünden bahsediyorum.